Evet, şu an Kasnakçı Mermer Köyü'ndeyiz. Ee, ne ağacıydı bu? Elma mıydı?
Bu armut açıyoruz.
He, armut.
Yabani armutu armut yapacağız.
Armut aşılayacağız şimdi. Köy usulü, eski usulden. Necati amcayla birlikte bakalım
Evet.
Getireyim mi?
aşı yapacağız.
Yeter.
Daha doğrusu o yapacak, ben çekeceğim. Ben tam olarak bilmiyorum.
Ne katı mı olsun?
Taş olmaz için.
Taş var işte.
Taş olmaz.
Armutu yaklaşık bir metreden fazla biraz e, testereyle kestik, el ızarıyla. Şimdi Necati amca ağacın ortasından bıçakla birlikte vurdu. Ağacı ikiye yardı bıçakla.
Evet.
Çekiç filan çekiçle vurarak.
Bez gitmedi. Çul getireyim mi? Çul gibi bir şey.
Yani çul götüreceğim.
Evet, demir bir ne o Necati amca?
Demir, demir parçasını
Bir demir parçası, çivi de olur herhalde. Çivi olur mu bilmiyorum.
olur.
Ee, bir demir parçasıyla şöyle yarmanız gerekiyor. Sebebi ise e, buraya kalem koyacak.
Oraya kalem, kalem koyacak.
Yani onu kolaylaştırmak için böyle demir gibi bir şeyle herhangi bir ağacın ortasından e, şeyle vurmanız gerekiyor öyle. Çekiç gibi bir şeyle. Evet, önemli bir kısım yine herhalde işin önemli bir kısmı. Necati amca anlatsın bize nasıl yapacağız o kısmı.
Ben şimdi anlatacağım.
Kessin de biraz zorlu bir şey herhalde. Çöğür mü deniyordu buna?
Kalem bu. Ha?
Kalem değil mi? Kimi yerlerde çöğür de diyor herhalde kimisi. Şimdi epey bir izleyen olacak Necati amca. Nasıl yapmaları lazım?
Şimdi bunun şeyiyle bu kabukları sıfır gelecek.
Sıfır gelecek.
Bu yandan geçen suyu öbür tarafa devam edecek.
Evet.
Şimdi bak.
Hı. Anlamışlardır herhalde.
Şu dış kısımla e, o çöğürün dış kısmı herhalde bir oturtturmak gerekiyor. E, geçen sene bir kiraz aşılamıştım. O da bir tanesi tuttu Allah'a şükür. Herhalde ikincisini herhalde e, şu tarafa yapacak, yapacak herhalde.
Evet.
Basit aslında ama işte bazen tutmayabiliyor. E, zamanını tutturamayabiliyor insan.
Tabii tabii zamanı tutmuyor. Aslında bunun zamanı geçti aslında.
E, zaten
Çiçek açtı.
geçti. Evet, ağaçlar iyice çiçek açtı. Şöyle gösterirsek. Ayrıyeten köyümüzü çekmiş olalım. Kasnakçı Mermeri, Atakum'a bağlı Samsun, Atakum, Kasnakçı Mermer Köyü. Ağaçlar normalde bu elma galiba çiçek açtı. Çiçek açmadan e, tam zamanını tutturup o zaman yapılırsa e, daha iyi başarı sağlar. Onu çıkarınca ikinci çöğür takılabiliyor mu?
Yok, takacağım onu hocam.
He.
Bir tane alıp takacağım, takamadım.
He. Evet. Şu şekilde yardığı yere takarak şunu oraya koyuyor. Şunlar sıfıra sıfır mı gelmesi gerekiyor hava almaması için? Veya ha, çamurlanınca da herhalde oluyor herhalde.
Tabii hocam. Şimdi bir de bir de kabuk yapacağım ya.
Hava almaması için değil mi?
Evet, böyle içine şey gitmemesi için başka bir şey.
Evet. Üstüne bir kabuk koydu hava almaması için. Bu eski usul değil mi?
Tabii eski usul hocam bunlar.
Eski usul.
Bu aşı kalemini aşılı bir elmadan alınıyor değil mi? Aşılı ağaçtan almak gerekiyor.
Tabii tabii.
Yani herhangi bir dalı alıp da yapamıyorsunuz. Mesela aşısız bir ağacı alırsak, yaparsak meyve güzel vermez.
Olmaz.
Her iki taraftan bıçakla aşı kalemini soyup kesiliyor. O
Bu kabuk aşısı oluyor burası.
kabuk göz aşısı gibi bir şey mi acaba?
Evet, göz aşısı.
Göz aşısı. Ha. Yani üç tane mi aşı yapılmış olacak?
Evet.
Hadi inşallah. Hepsi tutar inşallah. Haydi bismillah. Evet.
Şimdi geldik çamura. Turşu yıllığı gettim ha Hatice. Turşu yıllığı gettim, turşu armutu.
İyi yap.
Öyle demişsin de.
Bir tek olsun evin yanında hiç yok bunda.
İnternette görüyoruz bazı kimseler böyle çamur yerine farklı şeyler de sürdükleri oluyor.
Benim ha orada var.
Bu eski usul arkadaşlar. Yani eskiden çamur vardı. Yeni kullanılan malzemeler yoktu. Hani çamurla da yapsan sonuçta tutuyordu.
Tabii tabii.
Yani zamanını tutturduktan sonra, usulüne uygun yaptıktan sonra çamurla da tutuyor. Başka malzemelerle de tutar tabii. Alternatif.
Evet, aynen öyle.
Evet, güzelce sıvadı çamurla. Doğada kuşların cıvıltıları eşliğinde aşımızı yapmaya devam ediyoruz. Evet. Evet, son işlem galiba.
Evet, şimdi şeycik saracağız.
Çamur ıslak olacak değil mi biraz?
Tabii.
Tutması için toprağın ıslak olması lazım. Tabii ki.
Son olarak da bir bez parçasıyla sarılacak. Bunların normalde bir sürü aleti var, edevatı var. Ee, şu an elimizdeki imkanlarla eski usul bir aşı yapmış olduk.
İpleri nereye koydun Hatice? İpi ipi. Versene bana. Ha, oradaymış ya, görmedim.
Keseceğim.
Ha, buradan kesin yavaş yavaş.
Yeter mi? Nerede kes?
Yeter, kes oradan. Ha, oradan kuru toprak götür bana.
İp, ip de hazır olduğuna göre yaptığımız aşıyı bu şekilde bağlıyoruz. Hava almayacak şekilde sıkıca bağlamak gerekiyor herhalde.
Evet.
Bu iki taneye ne aşısı diyorsunuz siz? Kalem
Yarma, kalem, kalem, yarma.
yarma aşı değil mi?
Evet, bir tanesini göz aşısı yaptım.
Bir göz aşısı, iki tane de yarma aşı yapıldı. İnşallah tutar.
İnşallah.
Biraz da kuru toprak. Kuru toprağı da
Bu toprak değil ki Hatice, oku bakayım.
hı, kuru toprağı da ne yapıyoruz? Herhalde üstüne değil mi? Üstüne koydu.
İnce toprak at, ince ince.
Bundan sonra bir işlem var mı başka?
Tamam, bunun işlemi bitti hocam.
Bunun bu şekilde yani e, köy usulü, eski usul aşı eldeki imkanlarla bu şekilde de yapabilirsiniz sizler de.
Evet. Evet.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Çalışmalarınızda başarılar dileriz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.